Herkese selamlar, sevgiler dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün karşımızda D segmentinin yeni göz bebeği MG7 olacak. Bu harika araç için video başlamadan önce sizlerden ricam videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız olacaktır. Eğer bu işlemleri gerçekleştirdiyseniz bu süper otomobili izlemeye geçelim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle teknik özelliklerden başlamak istiyorum. Tasarıma yoğunlukla değineceğim zaten. Birçok detay var ama şöyle bir bakalım. MG7 Excellence Red Edition var şu an karşımızda. Dolu dolu paket arkadaşlar. Dolu dolu her şey var bu araçta. Neler var bakalım. 1.5 turbo benzin. 170 beygir, 275 Nm tork üretiyor bu araç ve maksimum 200 km saat hıza ulaşabilmekte. Ortalama 7 litre yakmakla beraber aracımız 4.8 uzunluğa, 1.8 genişliğe ve 1.4 yüksekliğe sahip. Aks mesafesi 2777 mm ve boş ağırlığı 1608 kilogram. Arka tarafta 375 litre yakıt hacmi varken yakıt deposunda ise 65 litre yakıt alabiliyor. Renklere baktığımızda buradaki Pebble Black şu an karşımızda var. Diğer renkleri de alabiliyorsunuz arkadaşlar ve şurada baktığınızda bakın anahtarsız giriş çalıştırmadan tutun da birçok özellik var. 19 inçlik jantımız var, otomatik kararan ışık dizaynımız var. Göstergemiz 12.3, 10.25 dijital gösterge beraber 12.3 dokunmatik ekranımız var. Opsiyonel olarak head-up display ve 4 tane hoparlörümüz var premium olarak. Aracımız 5 yıl 155 150 bin kilometre garantili ve 5 yıl ücretsiz yol yardımı var. Ve şu anda güncel fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Evet. Biraz hızlı geçtim çünkü tasarıma değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu araç muhteşem görünüyor bizlerle geliyor. Şimdi arkadaşlar, ön tarafa baktığımızda şu far kısmından başlayalım. Bir kere Side Vision Full LED sistem burada direkt gözümüze çarptı. Bakın şuraya baktığımızda yine çok keskin ve sportif görünüm beraber gündüz ledlerimiz geliyor bizlere. Ve bence burası bu aracın en göz alıcı noktası. Yani farları zaten direkt bu ne ya böyle falan yolda gördüğünüzde direkt dikkatinizi çekecektir. Aşağıya geçtiğimde ön panjurumu görüyorum. Burada yine yatay güzel bir dekor tasarımı sunulmuş bizlere. Bence fena durmuyor. Çok da güzel bir yakışıklılık olmuş orada. Hemen ortaya baktığımda MG amblemim var ve şöyle yandan alacak olursam bakın muhteşem bir görünüm var arkadaşlar. Araba yani Ferrari gibi duruyor açıkçası. Muhteşem görünüyor. Hemen yan tarafa geldim. Michelin lastiklerimiz var. 19 inçlik jantımız var ve siyah renk zaten bu araca muhteşem yakışmış arkadaşlar. Yani kelimeleri ifade etmekte zorlanıyorum. <laughs> O derece heyecanlıyım şu anda. Lastiklerimiz ve jantlarımızla beraber de zaten çok güzel bir uyumluluk bu noktada olmuş. Yan tarafa geldiğimde yine sportif bakın keskin hatlarla beraber süslenen bir yan aynam var.
Kapıya geldiğimizde ön üst taraflarda çıta yok arkadaşlar. Sportif geliyor. Zaten anahtarsız giriş çalıştırmamız var. Buna daha sonra değinirim. Üst tarafta açılabilir sunroofumuz var arkadaşlar. Cam tavanımız buluyor. Ve arka tarafta ise bunu otomatik hale de getirebiliyorsunuz. Ekrandan da ayarlayabiliyorsunuz veyahut da kapatsanız daha iyi 70-80'den sonra otonom açılma noktasıyla spoilerımız var arkadaşlar. Bakın zaten arka tarafın muhteşem görünmesinin bir püf noktalarından biri de bu taraf. Bence çok güzel duruyor. LED'lere gelecek olursak arkadaşlar Arteon tarzında bir tasarım var burada ama çok daha şık durduğunu söyleyebilirim. Bakın şöyle güzel bir dekorla beraber boydan boya uzanan bir LED tasarım arka tarafta bizlere sunulmuş. Ortada MG logomuz var ve hemen altta MG7 amblemimiz konumlandırılmış. Aşağıya geldiğimizde bunlar gerçek egzozlar arkadaşlar. Çift burada, çift burada 4 tane krom egzoz çıkışımız bulunuyor. Park sensörlerimizi görüntüleyebilirsiniz. Ve şu spoiler zaten burayı çok güzel bir görünüme katmış olduğunu ifade etmiştim. Aracımızın bagajını şuradaki buton vasıtasıyla otonom açabiliyorsunuz arkadaşlar. Az önce de ifade etmiştim. 370 litre yakıt hacmimiz var burada. Kompakt olduğu için Superb'deki gibi bakın bu taraf direkt açılıyor. Şurada herhangi bir şeyin olmayışı bence kompaktlarda çok büyük avantaj. Çünkü eşya alma çıkarma işlemlerinizde kafanızı kurcalayan yani da sizi zorlayan bir üst nokta yok abi. Direkt bütünleşik bir şekilde burayı kullanabiliyorsunuz. Geniş bir havuzu var. Yanlarda filelerimiz var arkadaşlar. Sağ taraf biraz küçük, sol taraf birazcık daha büyük. Hemen şu alt tarafa baktığımızda ise istepnemizi, reflektörümüzü ve tamir kitlerimizi vesaire buraya yerleştirebilirsiniz. Arka taraf bence çok iyi. Yine arka taraftaki kısmı kapatmanız için buradaki butonu kullanabiliyorsunuz abi. Radarımızı, sensörümüzü hemen ölçelim. Bakın kolumu gördü, durdu. Bu noktada güvenlik bizleri karşıladı arkadaşlar. Şimdi aracımızın arka tarafına geçmek istiyorum. Zaten şu kapıların üst tarafındaki çıtaların olmayışı burayı çok güzel bir sportiflik hava katmış arkadaşlar. Kapı kulplarımız yok. Onun yerine şurada çok güzel bir tasarımla beraber kapı kulpu sunulmuş bizlere. Burada piyano bilek detaylarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Ambiyans aydınlatmamız da var bakın. Buradan başlıyor. Red Edition olduğu için arkadaşlar Alcantara ve deri karışımı bir koltuk tasarımı var. Aynı şekilde kapı gövdesinde de bu devam ediyor. Bakın. Burada ses sistemimizi görmektesiniz. Speaker'ımızı ve şurada geniş bir saklama hacmi bizlere adına sunulmuş. İç tarafa geldiğimde dediğim gibi arkadaşlar deri ve alkantara tarzında karışım bir burada sunulmuş bizlere. Hemen şöyle oturalım.
Diz mesafesine gelecek olursak arkadaşlar yaklaşık bir karışlık bir diz mesafesi var. Baş mesafesine geldiğimde de yaklaşık bir karışlık bir baş mesafesi burada bizler adına sunuluyor. Yine kapı içerisindeki koltuklarımıza baktığınızda bakın kapı başlıkları vesaire yine sportif bir başlığa sahip. Yine koltuklarımızın arka tarafında arkadaşlar bir tane cepliğimiz var. Orta tarafta yok denebilecek kadar küçük bir şaft tünelimiz var. Orta tarafa geldiğimde piyano bilek detaylarımla beraber iki tane Type Sport'umu görmekteyim. Alt tarafta ise küçük bir saklama gözü bizlere sunulmuş. Yine kapı başlıkları, koltuk başlıklarımız çok sportif arkadaşlar. Arka tarafta da bakın minik bir kapı başlığı var burada. Koltuk başlığı var. Kapıyla koltuğu bugün karıştırıyorum. Arkadaşlar burada yine kolçağımızın içerisinde piyano bilek bir bardaklığımız var. Kapakçıksız şekilde. Yine buraya da sportif bir şekilde sunmuşlar. Ve bence en büyük olayı da cam tavan oluşu. Burayı çok iyi bir hava katıyor. Çünkü MG7'de, MGHS'de arkadaşlar cam tavanı olmayışı büyük bir dezavantajdı. Bu noktada zaten cam tavan ve açılabilir sunroofumuzun olması büyük bir artı. Arka taraftaki aydınlatmamızı da buradaki butonlar vasıtasıyla yerine getirebiliyorsunuz. Şimdi yavaştan ön tarafa doğru geçmek istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen kapımızdan başlayalım. Ambiyans aydınlatmamız, merkezi kilit sistemimiz, ses sistemimiz, büyük bir saklama gözümüz ve çok sportif bir kapı kulpumuz burada sunulmuş. Bakın şuralar piyano bilek ve kromla beraber harikulade bir şekilde süslenmiş ve ambiyans aydınlatmayla zaten muhteşem bir görünüme kavuşuyor. İç tarafa geçmek istediğimde bakın arkadaşlar hafıza var ve elektronik bir şekilde uygun sürüş pozisyonunuzu buradaki koltuktan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi iç tarafa geçmek istiyorum. Asıl olay burada çünkü. Arkadaşlar bu alanda çok büyük bir ekran var dediğim gibi. Bütünleşik bir şekilde hem sizin yol göstergeniz hem de multimedya ekranınız bütünleşik sunulmuş ve ben bu olayı çok beğeniyorum. Orta tarafta yine MG logomla beraber sportif bir direksiyon simidi bizlere geliyor. Bakın burada süper sport moda falan alabiliyorsunuz abi bu butonla. Bunu aldığınızda da zaten gösterge direkt olarak bu şekle göre geliyor. Bunun dışında hemen şöyle bakalım. Bakın start stop butonum burada. Yine sportif bir görünümle bize direkt dikey bir açıdan bakıyor. Burada piyano bilek detaylarımla beraber yine Audi tarzında bir vites topuzu bizlere burada sunulmuş. Elektronik park freni, iki tane bardaklığım ve MG'nin anahtarlığını görüyoruz arkadaşlar. Bakın üst tarafta bagajı falan açabileceğimiz butonlar yer almakta. Yine burası da sportif bir şekilde sunulmuş.
Burada kablosuz şarj ünitem var arkadaşlar. Burayı açmak istersem direkt bunu kaldırabiliyorum. Bakın içerisinde de iki tane Type-C portu beni karşılıyor. Şuralar alkantara arkadaşlar yine. Şu bölümler. Üst taraflar deri. Sert bir malzeme. Şurası yine ambiyansla beraber krom çıtayı bizlere sunmuşlar. Bakın arkadaşlar burada. Şöyle hemen torpidom için şuradaki butonu tıkladım. Bakın burada aydınlatmalı bir torpido gözü beni karşıladı. Üst tarafa geldiğimde cam tavanımı ayarlayabiliyorum arkadaşlar, sunroofumu. Aydınlatmamı ayarlayabilirim. SOS butonum var ve burayı genellikle ruhsat veyahut da gözlük koymak için kullanıyorsunuz. Burada da bir saklama gözümüz var. Hemen üst tarafa geçmek istiyorum. Burada arkadaşlar kaydırmalı bir makyaj aynamız var. Bununla senkron bir şekilde aydınlatma bizleri karşılıyor. Bence ön taraftaki görünüm de hiç fena değil. Bakın şuradaki butonlar falan dokunmatik arkadaşlar. Tamamıyla dokunmatik hatta. Hiç tuş yok bu ekranda. Bakın şuralar falan havalandırma, dörtlü vesaire. Tamamıyla dokunmatik bir şekilde bizlere sunulmuş. Navigasyonumuz, radyomuz. Bakın her şey var ve dokunmatik hassasiyeti bence çok iyi. Bence dokunmatik hassasiyeti ile ilgili herhangi bir olumsuz bir eleştiri bu araçta yok diyebilirim. 360 derece kameramız var arkadaşlar. Bakın buradan aracın 360 derece kamerası ile beraber dış hatlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Ve bence gösterge arkadaşlar çok sportif. Direksiyon birazcık büyük ama görüş açınızı kesinlikle kısıtlamıyor. Şu bölmeyi özellikle ayarlamışlar. Evet, Apple Watch da bizlerle konuşuyor. Direksiyonumuz büyük lakin ekranı kapatmıyor. Bunu özellikle ayarlamışlar şu bölümden. Bence de zaten bu koltuk tasarımı falan da Red Edition'da çok iyi bence. Yani ben arabayı alacak olsam arkadaşlar dış rengini siyah ve iç rengini kırmızı tercih ederdim. Bence çok büyük bir albenisi var bu arabanın. Ben çok beğendiğimi rahatlıkla ifade edebilirim sizler adına. Bu arada şöyle bir kısa bilgi vereyim arkadaşlar. Bu aracımızı bir basketbolcu, ismini söylemek istemiyorum, ön siparişini vermiş. İnşallah kendisinin hayırlısı olur. Yine bayide çok talep ediliyor bu araç. Şu an için bayağı bir revaçta diyebilirim. MG7 sektöre geldi ve D segmenti Premium'da büyük bir adım attı. Ülkemizde bu aracın gelişi büyük bir merak uyandırdı aslında. Ne olacak, ne bitecek, bu araba nasıl bir şey falan diye. Bence arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Bu düzeyde bir bütçeniz varsa ki bu düzeyde bütçeniz varsa da zaten D segmenti bir premium arıyorsunuzdur. Bence MG7'yi değerlendirin. Kesinlikle değerlendirmenizde fayda olacağını söyleyebilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için yapmanız gerekenler videoyu beğenmek ve kanala abone olmak olacaktır. Bu işlemleri yerine getirdiyseniz beni desteklemiş olursunuz ve Allah'ın izniyle büyümeye devam ederiz. Sizlerin desteği için şimdiden herkese kucak dolusu sevgilerimi iletmek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. MG ile kalın arkadaşlar. Bay bay.